Dünya 24 Şubat 2022 sabahına Rus ordusunun Ukrayna sınırını geçerek Kiev'e yöneldiği haberleriyle uyanmıştı. Uzun süre beklenen savaş başlamış, Rus birlikleri birkaç koldan ilerlerken sert Ukrayna savunmasıyla karşı karşıya kalmıştı. 1990'lardan sonra Avrupa-Rusya ya da Amerika-Rusya arasında kurulan tüm köprüler atılmış, Rus tanklarının ilerlemesi Avrupa'ya bir tehdit olarak algılanmıştı. Rusya da Ukrayna üzerinden Batı'ya karşı her alanda bir savaşı göze almıştı.
Ukraine never wanted this war. It's a criminal and absolutely unprovoked aggression of Russia. And the only one who wanted it was Putin.
Rusya 24 Şubat 2022'de Ukrayna'ya saldırı başlattı. Bu Avrupa'nın 2. Dünya Savaşı'ndan beri gördüğü en büyük saldırıydı. Gerekçesi Ukrayna'nın NATO'ya katılmak istemesiydi. Çünkü Ukrayna tercihini Batı'dan yana kullanmıştı. Rusya ise Ukrayna diye bir ülke, Ukraynalılar diye bir halk olmadığını iddia ederken Ukrayna'nın kendine bağlı bir toprak olmasını istiyordu. Savaş bir anda Amerika ve Batı ile Rusya arasındaki bir çatışmaya dönüştü. Bu savaş Rusya-Batı arasındaki ilişkileri koparırken dünya siyaseti, ekonomisi, enerji tedariği ile ilgili birçok sorun yarattı. Sanki dünya ikiye bölündü. Soğuk Savaş sonrasında kurulan köprüler tamamen atıldı.
Bizim çok da uzağımızda olmayan bir coğrafyada 3 yıldır devam eden ve Avrupa'nın tamamını etkileyen bir savaşla karşı karşıyayız. Bunun bir dönüşümü yok şu anda. İki tarafın da başarı sağlayabileceklerini düşünmek için çok erken. Dolayısıyla taraflar savaşmaya devam edebilirler mi, edemezler mi? Önümüzdeki günlerde herhalde bunu tartışacağız ama gündem hızlı biçimde özellikle Trump'ın seçiminden sonra barış anlaşmasına, ateşkesin nasıl yapılabileceğine doğru kaymış vaziyette.
Putin'in bu savaşa başlamasının birkaç amacı vardı. Bir tanesi Batı'ya mesaj vermek. Yani o ünlü Münih 2007 konuşmasında olduğu gibi çok fazla üzerimize geliyorsunuz diyordu Batı'ya. Biz defalarca Batı'yla işbirliği yapmak için adım attık. Varşova Paktı'nı biz ortadan kaldırdık. Böyle bir durumda NATO'ya Rusya da girebilir dememize rağmen hayır, NATO düşman olarak bizi ortada tuttu ve hep bizi kuşatmaya, Rusya'yı kuşatmaya, etkisizleştirmeye çalıştı ve çevremizdeki ülkeleri NATO üyesi yapmaya devam etti. Buna da bir tepkimiz olacaktı. Bizim bu tepkiyi gösteriyoruz diyorlar ki burada Rusya'nın, Rusya liderliğinin çok yanlış söylediği de savunulamaz.
Rusya-Ukrayna Savaşı 4. yılına girerken ilk yıllarda cephede oluşan denge tamamen değişmiş durumda. Bu savaş cephede birçok yeni silah ve mühimmatın kullanıldığı, ayrıca bir nükleer güç olan Rusya'nın askeri olarak hangi noktalarda kırılgan ve yetersiz olduğunu da ortaya koydu. Ukrayna ise yeni bir ordu kurmanın ve batıdan gelen silahların kullanımındaki tecrübesizlik sonucu zaman içinde Rusya karşısında zorlanmaya başladı. Ama en önemli nokta her iki ülkenin de asker sayısındaki handikapları ve savaş uzadıkça cepheye asker göndermekte zorlanmalarıydı. Taraflar zaman zaman savaşa herhangi bir katkısı olmayan bölgelerde göğüs göğüse günlerce çatıştı. Rusya genelde özerk bölgelerdeki farklı etnik kökene sahip Rus vatandaşlarını cepheye sürerken belli bir dönem Wagner gibi paralı asker grubunu da kullandı. Bir süre sonra her iki tarafta yeni dönemin savaşlarının kaçınılmaz silahlarından olan insansız savaş araçlarıyla birbirlerini, hatta sivilleri ve şehirleri vurmaya başladı. Savaşın başında tökezleyen ve başarısız olan Rusya sonradan toparlandı. Savaş öncesi Ukrayna'nın %5'ini işgal eden Rusya şu anda %20 toprağı ele geçirmiş durumda. Halihazırda Rusya, Ukrayna'nın doğusundaki bölgelerin önemli bir kısmını kontrol ediyor. Ukrayna ise ani bir baskınla ele geçirdiği Rusya'nın Kursk şehri ve çevresini elinde tutuyor. Rusya destek aldığı Kuzey Koreli askerlerle birlikte Kiev'i bu bölgeden temizlemek istiyor. Sahada durum böyleyken Amerika ve müttefikleri Ukrayna'ya Rusya'nın derinliklerini vurabilecek füzeler yolladı. Ancak savaş doyma noktasına geldi. İki tarafın dayanıklılığı giderek azaldı.
Şimdi bu hem Ukrayna için hem Rusya için hem askeri kazanım, kayıp nasıl değerlendirileceği gerçekten önemli. Çünkü ne Ukrayna için böyle bir zaferden bahsetmek mümkün. Yani karşı taarruz açısından söylüyorum ya da kendi topraklarını savunma kapasitesi bakımından söylüyorum. Ne de Rusya için aslında çok büyük bir zaferden bahsetmek mümkün. Belki şöyle düşünülebilir. İşte Kırım ilhak edildi zaten ve şu anda Rusya'ya topraksal bağlantısı da kuruluyor. Dolayısıyla işte Rusya açısından aslında bir zafer var gibi görülebilir, doğru. Fakat unutmayalım ki 3 yıldır Rusya bu bölgelerde, yani hak talep ettiği, ilhak etmeye çalıştığı bölgelerde full kontrol sağlamaya çalışıyor. Ve o denli de büyük bir başarı aslında bu yönüyle söz konusu yok.
Ve bugün geldiğimiz noktada savaş 3. yılına artık bitirmek üzere neredeyse. Ve bütün taraflar kendilerince bir maliyet muhasebesi yapma gereği hissediyorlar.
Burada Ukrayna tabii ki bu savaşta en fazla yıkıma sahne olan taraf oldu. Çünkü savaşın önemli bir bölümü Ukrayna topraklarında cereyan etti ve etmeye devam ediyor. Evet, Ukrayna Rusya'nın içine çatışmaları taşımak için Kursk bölgesine bir harekat başlattı. Fakat Rusya'nın büyük şehirleri veya ana merkezlerinin bu çatışmalardan doğrudan etkilenmediğini görüyoruz. Ukrayna'da ise durum farklı. Pek çok büyük kentinde ve sanayi merkezlerinde ciddi bir tahribat, bir yıkım meydana geldi.
Rusya, Ukrayna topraklarının yaklaşık olarak %18-20'si arasında bir bölgesini işgal altında tutuyor. Ve bu aşağı yukarı 2022'de savaşın başlangıcından beri Ukrayna'nın 40 bin civarında kilometre kare alanı kurtardığını geri düşünürsek büyük bir kayıp ama bir yandan da bir dengeye işaret ediyor. Rusya özellikle son bir yıldır askeri operasyonlarına baktığımızda büyük bir başarı sağladığını söyleyemeyiz.
Bu tarih içinde Ukrayna'da kendi yanlışlarını yaptı. Yani bir kere Sovyetler Birliği'nin en büyük ikinci cumhuriyeti ve Rusya'ya en yakın ülkelerden biriydi Belarus ve Ukrayna, o Slav kardeşliği vesaire, ama aradaki ilişkilerdeki gerginlik giderek arttı. Açıkçası Batı'nın da Ukrayna'yı provoke ettiğini düşünüyorum ve Ukrayna'nın da özellikle geçmiş yönetimlerinin 2000'lerin başından itibaren adım adım bu gerilime ateş attığını düşünüyorum.